Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video çekeceğiz. Başlıktan da anlamışsınızdır. Silah modu tanıtımını göstereceğim. Bu arada 20 like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. İlk önce tanıtımına başlayalım. Bir saniye. Şunu düzelt. Modumuzun adı Actual Guns. Başta modlar da var. Bu ne lan? Neyse. Burada silahlarımız var. Bu arada güzel silahlar. Şöyle alalım hepsini. Şunu da alalım. AKM'den başlayalım. Şimdi bakın. Silahlar bu arada çok güzel. Bu arada skinim neden böyle diye sormayın. Ablam telefonu oynarken kendi yapmış. Ben değiştiremedim. Sonra değiştiririm dedim. Neyse. Şimdi bak. Silah sıkıyorum. Şöyle eğilince de dürbünü açıyor. Bunun dürbünü yok. Ama MK'nın var. Neyse, ona daha geçmedik. Şimdi ilk önce şey göstereyim. Çok güzel bu arada modumuz. Şöyle sıkabiliyor ama mermisi bitebiliyor. Neyse, MK'ya geçelim. Bunun dürbünü var. Bu arada bazıları camı kırabiliyor. Cam falan. Oyunda cam var yani. Camları kırabiliyor. Şimdi şunları da öldürelim. Neyse. Şimdi M249'a geçtik. Bunda 100 mermi var. Çünkü bayağı bir mermi var. Bir de silah çok büyük. Şöyle sıkıyor. Çok fazla. Çok güzel. Ben bunu beğeniyorum. Bir de arkadaşlar bazı silahları elinize aldığınızda eğiliyorsunuz. Çünkü ağır olduğu için biraz eğiliyorsunuz. Bakın mesela bunu aldım, çok eğildim. Bunu aldım, kalktım. Çünkü bu hafif. Neyse. Taarruz'a geçelim. Şöyle. Ben bunu tabanca değil de pistol diyorum daha çok. Pistol. Şöyle o da teker teker sıkıyor. Basılı tutarsanız kendiliğinden sıkıyor, taramalı gibi. Bu da Benelli diye bir adı var ama pompalı. Arkadaşlar bu silah çok güçlü. Yalan yok. Warden'ı bile birkaç vuruşla öldürebilir.
O kadar güçlü yani. Arka arkaya 10 tane zombi koysanız bile öldürür yani tekte. Hepsini. Şimdi UMP'ye geçelim. Ben buna UMP diyorum. Bak bu da böyle işte. Böyle sıkıyor. Şöyle P90. Bu hızlı sıkıyor biraz. Yani çok güçlü. Şöyle göstereyim. AWP'ye geçelim. Bakın bunun dürbünü çok yakınlaştırıyor. Bir de tek atıyor. Çok güçlü bu da. Diğer şey gibi. Pompalı gibi. Bu da Barrett. Bu AWP, bu Barrett. Ben bu Barrett'e AVM, diğerine de AMR diyorum. Böyle sıkıyor işte. Şimdi bir şey göstermeyi unuttuk. Birkaç like daha gelirse, yani birkaç diyorum, 30 değil de 40 beğeni gelirse size furniture modu göstereceğim. Yani ev eşyaları modu. Son bir şey kaldı. O da bakın şu. Sis bombası. Sis diyorum ya. Bomba yani. Bakın patlatıyor. İşte böyle atıyorsunuz, basılı tutuyorsunuz, patlatıyor. Bu da güçlü bir şey. 3 kere patlatıyor. <laughs> Bakın havaya attım. Bakın nasıl zıplıyor, izleyin. Bak, izle. Daha çok yukarı çıktı. İzleyin, sağa gitti, sağa gitti. En sonunda da kaldı işte öyle. Gel lan buraya. Sana da atayım da bir tane. Gör. Da canıma değsin. Arkadaşlar bir 20 like gelince bu modu yüklemesini gösteriyorum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.